Merhaba ganigalarım, ben Ejderha ve bugün Minecraft'ta Marvel modunu gösteriyorum ulan. Hadi başlayalım. Oğlum şu videoları izleyin lan. Like atın, abone olun, bir şey yapın. Para kazanma da açılmıyor arkadaşlar. Şu videoyu sonuna kadar izleyin de para kazanma açısından söz. İlk paramı kazandığımda hepinize lahmacun ısmarlayacağım oğlum. Arkadaşlar bugün sizlere Marvel modunu gösteriyorum ama değişik karakterler arkadaşlar. Ve bütün karakterleri bulamadım arkadaşlar. Orijinal Avengers'ı bulamadım oğlum. Avengers yok. Arkadaşlar farklı farklı karakter koydum. Bu benim en beğendiğim karakter oldu oğlum. Şunun tipine bakın, kel bir şey arkadaşlar. Ve ilk olarak Kaptan Amerika'dan başlayalım arkadaşlarım. Ve şuradan aldık arkadaşlar. Şimdi Kaptan Amerika'ya dönüştüm arkadaşlar ve bir kere yere vurduğumda özelliklerim geliyor. Oğlum Mjolnir'a sahibiz. Mjolnir böyle geliyor arkadaşlar. Bakın elimizden yıldırımlar çıkıyor. Oğlum bu ne lan? Oğlum kendimi şimdi çok felaket hissettim. Yıldırım. Oğlum o neydi la? Gördünüz mü gençler? Geliyor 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 geliyor. <coughs> Ölüyordum az daha. Arkadaşlar bu özellikler ne? Bakın yerden elektrik çıkartabiliyorum ve güm. Olmadı. Olmadı. Sadece yerden elektrik çıkartabiliyorum oğlum, bu ne lan? Bakın arkadaşlar böyle elektrik çıkartabiliyorum yerden. Atabiliyorum. Elimde döndürebiliyorum arkadaşlar böyle. Ve başka bir özellik yok ve attığımızda attığımız yere elektrik çarpıyor. Kaptan Amerika'nın kalkanı böyle arkadaşlar. Eğildiğimizde de böyle duruyor ve hasar almamamızı sağlıyor. Ve atabiliyoruz bunda. Attığımız zaman bize böyle geliyor arkadaşlar. Ve maskemizi açamıyoruz arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar böyle vurma animasyonlarımız var. Bekle ne olacak mı bakıyorum. Hadi oğlum, oy bu ne lan. Arkadaşlar böyle ka- karakterlerin özel vurma animasyonları var. Oğlum bunlar nasıl göstereceğim lan size? Her yeri kırdık geçtik. Hayatta kalmayı alacağım arkadaşlar. Şöyle güm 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 güm. Özel vurma animasyonları var arkadaşlar hepsinin. Ve pot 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 pot. Arkadaşlar Kaptan Amerika'nın kalkandayken özel gördüğünüz gibi oğlum çok felaket şeyler geliyor. Arkadaşlar şimdi dönüşme animasyonunu izleyin. Oğlum dönüşme animasyonu çok felaket bir şey olmuş arkadaşlar. Çok beğendim. Böyle Jarvis'imiz var arkadaşlar. Jarvis'imiz gözükmüyor ama Jarvis'imiz var yine de arkadaşlar. Ve oğlum bir özellik geldi bize. Buna bakalım bir. Şöyle arkadaşlar eğildiğimizde hiçbir şey olmuyor oğlum. Bu nasıl Jarvis lan? Artık kalkan aktif diyor. Bir şey yapamıyoruz ama. Arkadaşlar. Oğlum elimize bakın lan. Lan böyle uçabiliyor muyduk? Niye görmedim ben daha önce bunu? Ve güm. Gençler gördüğünüz gibi böyle bir uçma animasyonumuz var. Ve bir sonraki özelliğimize bakalım.
Gençler ben bunun özelliğinden hiçbir şey anlamadım oğlum. Kostüm bana niye geri gelmiyor? Neyse arkadaşlar boş ver. Biz şuradan Jarvis'imize bakalım abi. Arkadaşlar özelliklerini bulamadım ama dönüşme animasyonu çok felakette. Ben çok beğendim. Ve bir sonraki elimize geçen bulur. Ve arkadaşlar Doctor Strange'i aldım ve Doctor Strange'in ilk özelliği. Oğlum o neydi lan? Şöyle bir uçmamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok deli saçması bir uçmamız var. Ve elimizdeyken de böyle gözüküyor arkadaşlar. Hadi hızlan. Oğlum o ne lan? Havaya ateş ediyorlar. Ateş etmeyin. Neyse arkadaşlar ilk özelliğimiz şöyle kaos modumuz var. Kaos modunu aktif, kaos modunu aktifleştirdiğimizde hiçbir şey olmuyor oğlum. Arkadaşlar kaos modunu aktifleştirdiğimizde zaman artık bizim için çok hızlı akmaya başlıyor ve sürekli gece gündüz oluyor. Bir sonraki özelliğimize bakalım. Bir sonraki özelliğimiz kalkanımız arkadaşlar. Kalkanımız da böyle etrafımızda alevler saçıyor filan ve kimse içine almıyor arkadaşlar. Bir sonraki özelliğimiz ise kılıcımız arkadaşlar. Böyle de bir de kılıcımız var. Böyle işte arkadaşlar. Ve bir de şöyle bir özelliğimiz var. Yıldırım çağırabiliyoruz oğlum. Gördünüz mü gençler? on numara bir özellik oldu. Ve abi Thor'a dönüşüyorum. Ve çekicim gelsin. Aha Mjolnir arkadaşlar. Mjolnir böyle elimizde yine parlıyor abi. Bak oğlum o neydi lan? Arkadaşlar döndürerek uçabiliyoruz ama bu biraz kötü olmuş ya. Lan nereye gidiyorsun? Arkadaşlar bu tarafa gitmek istiyorum ben. Oğlum çok değişik bir şey olmuş lan bu arkadaşlar. Çok değişik bir şey. Gidemiyoruz nedense. Şöyle hemen şu tarafa gidelim. Abi elimizde döndürüyor çekici anca bu. Böyle elimize döndürüp çekici atabiliyoruz ve attığımızda yıldırım çakıyor arkadaşlar. Az önceki gibi yere vurduğumuzda yine yıldırımlar çıkıyor altımızdan. Stormbreaker'da nasıl bakalım arkadaşlar bu. Stormbreaker'da farklı bir şey yok. Stormbreaker'da attığımızda geri geliyor. Ve oha, Stormbreaker'da daha farklı özellikler varmış. Abi bakın oğlum. Arkadaşlar çok felaket bir özellik buldum oğlum. Çok felaket lan bu. Ve normal elimizden de yıldırım atabiliyoruz ve Thunder Club'ımız var. Etrafımızdaki herkesi patlatıyor arkadaşlar. Ve vurma animasyonlarımız da var bu arada. Yine böyle takla atıyoruz falan arkadaşlar. Ve bir sonraki elimize geçelim gençler. Sıradaki elimiz oğlum. Şimdi özelliklerimi çağırdım arkadaşlar. Kerim menümüz var. Kerim menümüzden istediğimizi seçebiliyoruz. Web bombamız var. Bakın attım orayı, web bombası yaptı. Ve maskeyi açabiliyoruz ama açılmıyor. Ve web swing'imiz var arkadaşlar. Web swing'imizi böyle attığımızda bizi oraya çekiyor. Ve böyle bir animasyon yapıyor arkadaşlar. Bakın böyle bir tane daha animasyonlarımız var gençler. Hop.
Hop. Hadi animasyon. Aha arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bir tane daha animasyon girdi. Ve böyle işte uy o neydi oğlum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir takla falan atıyor Spider-Man. Oha az öncekini gördünüz mü? Çok felaketti. Ve arkadaşlar web zipimiz var. Web zipimiz bir de böyle çekip atıyor arkadaşlar. Benim en çok beğendiğim şey web zip arkadaşlar. Spider-Man yukarıdan düştüğünde bakın bir animasyon karşılıyor bize. Çok güzel oluyor abi arkadaşlar. Ben bunları çok beğendim. Ve Spider-Man vurma animasyonları daha değişik diğerlerine göre. Bakın abi eliyle yere vuruyor dönüp. Güm güm güm. Ne bakın. Aa. Yerlerden böyle kırmızı kırmızı bir şeyler çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Bu da bizim özelliklerimizden biri ama yeri yaktığımız için bunlar da kırıldı. Ve ilk özelliğimiz ise ne arkadaşlar bu? Etrafımızdan alev çıkıyor ve hiçbir şey anlamadım. Gel senin üstüne deneyeceğim. Bu arada uçtuğumuzda da yerden kırmızı alev çıkıyormuş. Bu ne? E, aa telekineziymiş arkadaşlar. Telekineziyle bunları istediğim gibi kontrol edebiliyorum. Şunları da yerden alalım arkadaşlar, kaybolur. Sadece telekinezi özelliğimiz var. Başka bir özelliğimiz yok. Keşke olsaydı. Uçtuğumuzda da böyle kırmızı kırmızı şeyler çıkıyor arkadaşlar altımızdan. Bu da çok güzel olmuş. Bakın. Bakın böyle uçmak çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben çok beğendim bunu da. Ve bir sonraki karakterimiz Saitama'ya geçelim arkadaşlar. Saitama benim en beğendiğim karakter oldu. Çünkü abi bir tane özelliği var ama çok felaket bir özelliği var. Arkadaşlar görüyorsunuz yüzünü. Yüzünü bakın şu an normal yüzü. Eğilip böyle yukarıya zıplayabiliyoruz arkadaşlar. Yüzü hala normal. Yani bir ifade yok yüzünde. Kel kafası var sadece. Böyle uçabiliyoruz ve hızlı uçmamız var. Böyle abi işte. Ve arkadaşlar yere vurduğumuzda çok, bununki de animasyonlar da çok değişik. Bakın arkadaşlar bakın. Bakın abi çok değişik değil mi? Güm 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 güm. Böyle karakterlere vurduğumuz zaman direkt öldürüyor arkadaşlar. Tek vuruşta öldürüyor. Ve Saitama'nın en beğendiğim özelliği arkadaşlar geliyor. Hadi oğlum bir yere inelim lan. Arkadaşlar şöyle bir yere inelim. Ve oğlum bu değil lan. Arkadaşlar o özelliği koymamışlar. Hayır. Saitama'nın yüzü değişiyordu oğlum. Neyse arkadaşlar Saitama'nın yüzü değişmiyor. Hala aynı kalıyor. Ve bir sonraki karakterimiz Vision'a geçelim. Arkadaşlar Vision'ı şöyle giyelim ve Vision ilk özelliği yine kafasından lazer atıyor arkadaşlar. Kel kafasından. Ve diğer özelliğimiz ise bu duvarların içinden geçmemizi sağlıyor ama kullanamıyorum arkadaşlar. Çünkü bir tane daha mod kurdum. Bu göze bastığınız zaman artık duvarların içinden geçebiliyorsunuz işte. Arkadaşlar bu arada benim bir F beş modum var. Bu modu isterseniz size verebilirim. Yapmanız gereken tek şey videoyu sonuna kadar izlemek ve like atıp abone olmak. Bay bay amigolar.